Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Ama arkadaşlar bir daha Minecraft oynamayacağım demiştim. Ama ben e, öbür Minecraft'tan kastediyordum. Bu gerçek Minecraft gibi bir şey. Yani pikselleri falan tamamen ona ait bir Minecraft. Hadi başlayalım. Arkadaşlar iki tane ben şey yaptım. Harita açtım. Şunu bir göstereyim. Bunda şöyle bir evim var. Bu benim evim. Ama arkadaşlar evim nasıl bir ev? Göstereceğim şimdi. Bakın. Kulaklık düştü. Bakın. Şöyle bir ev. Neredeyim ben? Neredeyim ben? Hah. Bakın. Böyle bir ev. Uçabiliyorum oyunda. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, kuyuda evim. Yattım. Benim evim her zaman ışıklı. Çünkü e, yerin altında ve ışıklarla dolu. Arkadaşlar ben bu köye çok güzel iyilikler yapıyorum. İşte evdeki köyleri elmasla değiştirmek gibi mesela. Böyle iyilikler yapıyorum. Şu anda bütün amacım bütün köyü elmasla doldurmak. Elmas evlerle doldurmak. Ee, şu anda kuyuyu değiştirdim. Kuyu benim zaten evim. İşte biraz böyle şeyler yaptım. Bunları yaptım. Bakın. Biraz elmasla doldurdum evleri. Daha kaleyi yapmadım. Şuradaki sandığın içine de şey koyacağım. Ok koymuşum ama yer koymamışım. Neyse. Neyse arkadaşlar biz bu haritayı oynamayacağız. Sıfırdan başlayacağız bir haritaya. Şimdi şuradan şöyle yapıp şuna yanından basınca buraya geliyor. Buraya basınca buradan buraya gelmiş oluyoruz. Buradan yine harita yaratacağız. Şimdi Survivor alıyorum. Survivor. Ne kadar güzel söyledim. Bakın. Uçamıyorum, bir şey yapamıyorum. <gasps> Canım gidiyordu değil mi bunda ya? Doğru, canım gidiyordu bunda. Neyse. Şimdi ağaç keseceğiz. Zaten yapılacak başka hiçbir şey yok.
Ondan sonra demir toplayacağız. Arkadaşlar en kolay ev yapımı nedir biliyor musunuz? Bir tane kazma yaparsınız. Madenin içine evini yaparsın. En kolay ev yapımı bu. Ondan kolay bir ev yapımı yok. Direkten bir tane madene yaparsın evine. Elma düşsün. Acıkırsam bitiririm. Elma düşmüyor mu ya? Aa, bir şey geldi ağaç şuradan. İlk şuraya gitsin. Tamamdır. Bu kadar odun yeter. Şuradan on iki bir tane craft. Bir tane çubuk. Craft çubuk. Buradan bir tane kazma. Tamamdır. Ee, evimiz hazır. Kazmayı yaptığımız için evimiz hazır. Bir tane de balta yap. Dur balta yapayım. Ne oluyor? Bir şey hıkladı da. Ne hıkladı bilmiyorum. Şimdi gidip şuradaki madenin içine evimi yapacağım. Merhaba at. Deri almam gerek maalesef. İnşallah deri düşürürsün. Evet düşürdü sonunda. Zırh yapacağım da o yüzden almak zorundaydım yani. Siz kaderin... Siz ölmeye mi susadınız? Şimdi arkadaşlar şöyle gidiyorum. Ee, git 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 git. Meyliyor bir şeyler. Dur kazma. Şimdi taş kazma yapacağım. Taş kazmayla daha kolay kırarım. Evimin temeli hazır. Şimdi e, şey yapmam yapacağım. Tamamdır. Crafting table şuraya koy. Buradan bir demir kılıç, bir de demir kazma. Tamamdır. Şimdi demir kazmayla daha kolay kırabileceğiz. Kapı da yaparız birazdan. Amacımız hiçbir şey. Oynayacağım öyle rastgele.
Hadi. Tamamdır. Birazcık daha içeriye doğru kazarsam. Başımı sokabileceğim bir evim olsun da yeter. Zombilerden korunabileceğim. Bir tane sığınak yapacağım. Çünkü zombiler girip beni öldürebilirler. Ölürsem eşyalarım da gidiyor biliyorsunuz. Şimdi evim çok karanlık. Hemen bir yatak yapacağım. Çünkü arkadaşlar, neden? Çünkü ev çok karanlık olacak. Hem de yatmaya ihtiyacım var. Emerciyi yapamadım ya. Atla. Atçık görüşürüz. Şu at ölünceki sesi sevmiyorum. Ha, koyun. Koyun, bu senin son mermin olacak. Çabuk mele. Çabuk mele. Aa, beni dinledi. Hadi görüşürüz. Maalesef üzgünüm koyuncuk ama yatak yapmam için seni öldürmem gerekti. Dur, toprak. Epey bir toprak topladım mı? Dur. İlla altıma. Dağın üstüne çıkıp oradan kendi evime gideceğim. Neden böyle bir şey yapıyorum bilmiyorum. Boşuna taşlarım gitti. Aa, sen daha... Aha! Arkadaşlar tamamdır, yatak yapacağız. Çünkü bakın.
M tabi M. Kaçma. Kaçma. Kaçma, gel buraya. <laughs> Üzerime üzerime koştum, farkında değil ya. Hadi gidelim yatak yapmak için ama bir de oduna ihtiyacımız var. Ve kapı içinde. Şuradaydı evim. Neredeydi ya? Aşağıda mıydı? Şurada bir yerdeydi ya. Evimi kaybetmeyeyim. Bir kere ev kaybetme başıma geldi, bir daha olmasın ne olur. Heh. Şuradaydı. Hatırladım. Aa, burada değil. Hayır, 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 hayır. Hayır, evimi kaybetmeyeyim ne olur. Bir daha başıma gelmesini istemiyorum. Sanırım şu, şu ikiliyi de kesersem zırh yapabileceğim. Gel buraya. üç, dört ile bir kask yapabilirim veya bot. Görüşürüz. Ya bunun düşmedi. Ya evimi kaybettim ya. Ya. Neyse şurada maden var. Neyse yatak olduktan sonra her şey yapılır. Çünkü yatağım var. Sadece odun toplamam gerek. Baltalar elimizde. Aha kömür, yes. Acıktım ya. Ya açlıktan ölmek üzereyim. Niye bu kadar hızlı acıkıyor? Benim karakterim de canavar. Canavar olduğu için biraz obur mu ne ya? Arkadaşlar buradan düşersem ölme ihtimalim yüzde yüz. Ama başka bir seçenek yok. Ölmekten başka bir seçeneğim yok. Varmış.
Şuna M L G yapamayacağım. Neyse bir şey olmaz. Bir kalbim gitti. Sürekli uçabiliyorum sanıyorum ya. Sürekli uçmaya alıştığım için. Ne oluyor? Çıkamadım mı? Arkadaşlar akşam oluyor. Benim hemen zombiler gelecek. Hayır. Hayır, istemiyorum bir zombi tarafından ölmek. Hiç kimse istemez zaten. Hayır. Arkadaşlar tamam. Burada zombiden ölmem de örümcekten ölürüm. Onu ne yapacağız? Örümcekler de var. Biliyorsunuz. Ve tam akşam da oldu. Ama acilen odun toplamam gerek. Allah'tan balta yapmışım. Yoksa biterdim. Bu kadar odun yeter. Hemen crafting table. Gir hemen bir yatak, hemen hemen. Hemen şunları çevir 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 çevir. Yatak yapacağım. Yatak. Hayır ya. Bir şey geliyor. Arkadaşlar çok güzel bir şey yapacağım. Gir. Buna bas. Buna buna bas. Buna bas. Buna bas. Buna bas. Haha. Ta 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 tam. Bakın. Crewmate'e geçtim. Bununla evimi bulacağım ve sadece bir tane kapı koyacağım. Tek yapacağım o. Bir blok bile almayacağım. Ama kapılar altmış dörtlük olacak. Çünkü sınırsız kapı oluyor ya. Şu anda istediğim kadar şey var dünyada. Bakın.
Sadece evimi bulup bir tane kapı yapacağım. Ve bitecek. Örümcekler hava, havaya da çıkamaz değil mi ya? Şunlar yani. Sınırsız derim var. Arkadaşlar bu arada bunların hepsi altmış dörtlük olacak. Yani bir tane yün almam gerek. Yün. Sadece bir tane yün alsam da yetiyor. Sadece bir tane yün alacağım, bekleyin. Beyaz yün alayım. Tamamdır. Şimdi yeniden ee, cremate değil de normal alacağım. <gasps> Ben hayır. Eşyalarım orada. Güzel eşyalarım, geliyorum. altmış dörtlüklerim geliyorum. Sadece tek yaptığım bakın. Sadece yün aldım, gördünüz. Başka bir şey yapmam. Tavuk çekil buradan. Sana aldırtmam bunları, yün. Ay pardon tavuk. Tamamdır. Tamam. Çalışma masam. Çalışma masam. Neredesin? Heh. Kömürlerim buraya gelmiş. Çalışma masam öyle bir fırlamış ki. Neyse. Canına susamışsın ha sen. Gel buraya. Canına susamış ya. Ben bir tane çalışma masası yapacağım. Ha, aslında yapabilirim. Niye ben odun topluyorsam? Allah Allah. Neyse odunum olmuş oldu en azından. Ağaç dikmiştim buraya, büyümemiş. Bakın altmış dörtlük günüm var.
Yatak, yes. Kendime kırmızı yatak yaptım bakın. Sen de baltayla kırayım ben. Şimdi evimi bulamadığım için yeni bir ev yapacağım. Tek yaptığım kazmak. Ondan da üşeniyorsanız Minecraft oynamayın. Uhu. Şuradan kazacağım işte. Belirledim kazacağım yeri. Bakın. Neyse bir şey olmaz. Bakın canım falan da full. Öldüğüm için. Hemen bir kapı yapacağım. Hmm. Dur bir dakika, yün nasıl yapılıyormuş? Ha, boyamak içinmiş. Sonuçta gerek. Tamam. Aa, meşale yapabiliyorum. Aa doğru ya. Meşale böyle yapılıyordu. Ben Minecraft'ta oynamıyor oynamıyor unutmuşum ya. Aslında oynuyorum da. Cremate'de oynadığım için nasıl yapıldığına falan hiç bakmıyordum. İyi oldu bu video çektiğimde. Kömür ve çubuk ne kadar kolaymış. Tam da aa kömür. Binlerce kömürüm oldu. Arkadaşlar ben buradan çıkamayacağım herhalde. Şuradan bir tane kırayım. Şimdi şunu alır şuraya dolduracağım. Çünkü burası açık olursa biterim.
Tamamdır, kapattım. Kazmamın canı az kalmış. Şimdi meşale yapmıştım değil mi? Meşaleyi şimdi şu tahta yerine al. Meşaleyle içeriye aydınlatacağım. Bir tane de evimden uzak dursunlar diye şuraya koyarsam yeter. İki tane kaldı. O iki tane değil de sığınağıma koyacağım. Daha sığınak var. Şimdi çalışma masasını alayım. Toprak yerine. Tamamdır. Şunu şuraya koyayım. Açayım. Fırın mı bu? Evet. Fırın yapayım, onu şuraya koyayım. Hemen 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 hızlıca. Şuradan bir tane kapı yapayım. Bir tane sandık yapayım. Hadi bir tane daha yatak yapayım. Bir de sığınakta olsun yatak. Arkadaşlar ne olur ne olmaz. Ben içeriden de bir tane kapı koyayım. Şimdi buna bir şey olur mu? Bir şey olur mu? Bir şey olur. Şuradan da bir tane kapı koyayım. Bakalım şuradan girilebiliyor mu? Girilebiliyor. O zaman bunun bir gereği yok. Bir tane şuraya yatak. Arkadaşlar bu arada kazmam kırılırsa burada kalırım. İlla bunu kırmak zorundayım. Heh, tamamdır. Buradan şöyle aşağı inen bir merdiveni var. Hı, kazmam burada kırılacak değil mi? Evet. Bakın birazdan çat diye kırılır. Gene iyi dayandı gücü bir ol olsa bile. Bakın kırıldı. Bir şey olmaz, şuradan yeniden yaparım. Aa! Bekle bir dakika. Şunu nasıl yapıyorum? Yok. Bu ne? Arkadaşlar bu arada bu oyunda çok değişik bir şey var. Bakın bot yapmak için bir tane daha şey var ya bak. Neredeyse yarısı dolmuş gibi. Şunun da neredeyse yarısı, yarısı dolmuş gibi.
Benden bir serçinler olarak
Şimdi odun toplamaya gideyim diyeceğim. Düşerim, yine evimi kaybederim. Heh. Dur et yiyeyim ben. Niye yiyemiyorum? Evim bak burada, tamam mı? Burada şöyle gidiyorum. Dümdüz. Dümdüz. Tek, tek yaptığım düm, dümdüz gitmek. Evimin orada olduğunu bileceğim. Hatırlayacağım evimin orada olduğunu. Arkadaşlar bu arada bu en uzun videom. yirmi dört dakika. Ne kadar uzun. Hadi bakalım. Kır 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 kır. Oo arkadaşlar bu ağaçları ben çok seviyorum. Biraz karmaşık, biraz sevmiyorum ama yine de fazla odun veriyorlar. beş tane odunum olmuş şimdiden, harika. Acıkmaya başlayınca bak nasıl yer. Tamamdır, yeter bu kadar. Şimdi yine evime gidiyorum. Bakın dümdüz geldim, dümdüz gidiyorum. Evim şuradaki dağda. Zaten meşale... Aa, meşale yandığı için görünüyor evim, doğru ya. Bakın ışıklı şura. Orada ne var? Benim evim var. Tamam, şimdi crafting table dokuz. Ee, şimdi bir sürü şey, bir tane kazma. Tamamdır, bir de sandık yapmam gerek. Ha, zaten sandık yaptım değil mi? Evet, şu kapı yerini alalım. Şimdi sandığı da şuraya koyayım. Aç. Ee, bunları koyayım. Dokuzluyu koyayım. Yünleri koyayım. Ee, kömürleri koyayım. Dur, kömürleri şey koyayım. Dur. Yakıt, kömür. Bütün kömürleri. Tamamdır. Şimdi e, kapıları koyayım. Balta, baltayı koymayayım ya. Şunları koyayım. Taşlar. Bunları buraya koyayım. Derileri de ana şey almak için böyle yapıyorum.
Şunun canı full şükür. Onun da. Aa, ben niye ta, ta, e, taş kazma kullanıyorum? Bunu al buraya. Şuraya ta en başlara koyalım. Tamamdır. Bütün craft'ım bu kadar. Ee, şimdi yatağı nereye koyacağım? Şuraya bir tane blok koyup acaba öyle mi yapsam? Öyle yapayım ya. Şunu alayım, şuraya bir blok koyayım. Şunu şuraya koyayım. Buradan da şöyle çıkış olsun. Şuradan şöyle çıkayım. Evet, bu daha güzel. Hem virajlı ya. Ondan daha güzel. Şimdi şurayı da kazdım biraz. Şunu geri kırarım, şuraya koyayım.
Tamamlayalım.
Zombiler gelir birazdan.
Buradaki ipimi
Arkadaşlar en kolay meşale kırma yolu.
bu ortada ilmeklerimizi
Dur şunu şuraya koyayım. Buraya ışık verir en azından.
Burada
Epey büyük bir sığınak olsun. Çünkü rahat etmem gerek. Yoksa ölebilirim. Arkadaşlar bu video bu kadardı.